Evet, merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda kolonilerimin genel durumlarını göstereceğim size. En azından kış uykusunda olmayan kolonilerimin. Ortalama bir ay sonra kış uykusuna uyandıracağım zaten kendilerini. Ama ondan önce size bir kraliçe göstermek istiyorum. Şöyle bir Messor kraliçesi buldum daha bir gün önce. Normalde bulmamam gerekiyordu çünkü Şubat ayında uçuşlar olmuyor. Yani oluyorsa Nisan'da veya Mayıs'ta oluyor. İlginç bir şekilde bu sezon Şubat ayında buldum. Bu küresel ısınmadan kaynaklı bir şey olduğu için çok da hani birçok kişi biliyordur zaten. Şöyle bir Messor kraliçesi. Bunun ben Structure olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Structure kraliçelerim var. Buna çok benzemiyorlar. Karşılaştırmalarını zaten yaptım. Bunu ayırıyorum. Bu yeni bulduğum bir kraliçe. Zaten Instagram'da duyurmuştum. Şimdi tüplerden bir bakalım. Solenopsisler var. Bunlar arkadaşlar uykudan uyandı. Ben bunları ortalama bir ay kış uykusunda tutmuştum. Uyandırdım. Test tüpünün halini zaten görüyorsunuz. Hani çok kirli. Şuradaki yumurta yanını zaten. Suları da bitmiş. Ben bunları videodan sonra transfer edeceğim. Artık yani yeni tüpler de aldım. Fazladan tüpüm olmadığı için transfer de edemiyordum. Şimdi yeni tüpler aldım bugün. Bunları transfer edeceğim. Çünkü hani görüyorsunuz artık bu, bakın. Bakın bakın bakın. Orada bir işçiler yürüyor. Oraya artık ulaşmışlar su bittikten sonra. Yani patlamış artık orası. Ben videodan sonra transfer edeceğim bunları. Hemen bir Solenopsis kolonimiz daha var. Bu multi-queen mi? Değil. Bakın bu da multi-queen olmayan. Normal bir kraliçeye göre tek. Yumurtası fazla. Normal, güzel. Bunun suyu hala duruyor. Bunun bir transfere ihtiyacı yok. Bir tek şurayı bir sileceğim videodan sonra. Bunu da ayıralım.
Bir Solenopsis kraliçemiz daha var. Artık yeter. Oo, bunları da ben uykudan uyandırdım. Bir gün oldu ama bakmamıştım hiç. Şöyle göstereyim size. Çok kötü durumda. Bunu ben hemen ayırmam gerekiyor. Ben videodan sonra ilk transfer edeceğim koloni bu olacak. Çünkü zaten şuradan anlaşılıyor her şey. Mite basabilir. Bir önce transfer edeceğim. Şöyle. Buranın da bu arada bu tarafı patlamak üzere. Bakın şuradan şöyle gider bunlar. Transfer etmezsek. Bunları da koyuyorum. Tüplerden başka kaldı mı? Hemen bakıyorum. Bir tane daha var. Bu da yine tekli bir Solenopsis kraliçesi. Ben bunu uzun zamandır bakmıyordum. Bayağı bir işçi sayısı artmış. Yumurtalar sayısı da bayağı bir artmış. Bu şey. Saldırıya uğrayan bir tane kraliçemiz vardı. Multicoin denemesinde bu o kraliçe. Şimdi şöyle yapalım. Bunu ayır. Evet, geri geldim. Az önce yanlışlıkla videoyu kapatma tuşuna basmışım. Hemen yeni tripoda geçtim. Şimdi yüksekten diğer kolonilerimize bakalım. Sanctus kolonimiz. Bunlar arkadaşlar ben kış uykusuna yatırmadım. Yani zaten doğalarında da yatmıyorlar. Bu kış yatırmadım. Herhangi bir problemleri de yok. Şu kısım bu arada kırıldı. Ben en kısa zamanda yeni bir yere geçireceğim bunları. Hemen tüplerini açalım. Aa, bunların da suları bitmiş bu arada. Hop. Oo, ben bu yumurtaları görmemiştim. Bu güzel oldu. Yalnız kapıya doğru yürüyen işçilerimiz var. Onlar sıkıntı. Takalım. Dur dur, stres yapmayın. Aa, bunların şeyleri yok yalnız. Hemen bunlara bir şeker su vereyim. Sanchus'u besliyorsanız arkadaşlar kesinlikle şekerli suyu eksik etmeyin. Yani şeker zaten şeker karıncası olarak da geçiyor. Sanchus'lar. Sanchus'ların durumu güzel. Bakın içiyor zaten. O abdomenleri boş onların, bir doldursunlar. Sanchus'lar arkadaşlar durumları çok iyi. Kraliçe durmadan yumurtluyor. Fazla fazla yumurtası var.
Hemen bunu da kenara koyalım. Evet, videomuz bu kadardı. Sanırım başka bir kış uykusunda olmayan bir kolonim yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bu arada arkadaşlar bir şeyden bahsetmemişim. O Instagram'da cuma günleri canlı yayın yapıyoruz filan demiştim. Acil bir işimiz çıktığı için yapamadım. O gün annemlerin Bursa'ya gitmesi gerekti. O yüzden canlı yayın iptal oldu. Cuma günü yine bu cuma saat 8'de yayındayız. Artık bu kesin. Hani şunu bilin, 8'de açamazsam her türlü 9'da her türlü açarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.